Önemli değil kardeşim. Bana istersen abla da diyebilirsin. Tamam Nuy. <laughs> Çocuklar. Ne oldu öğretmenim? Ne oldu öğretmenim? Hadi bahçeye çıkıyoruz. Gelecek misiniz? Evet geleceğiz. Koş koş koş. Aslı Nuy. Ay özür dilerim öğretmenim. Efendim. Nuy. Aslı Nuy. Hadi kaydırağa gidip kayalım mı? Hadi kayalım Nuy. İsimlerimiz çok benziyor. Benimki neydi? Fatma Nuy. Yok, Fatma Nuy değildi. Benimki Ayşe, benimki Nuy. Seninki neydi? Senin adını unuttum. Ha, benimki de şeydi. Ayşe Nur mu? Fatma Nur mu? Öyle bir şey, Fatma Nur'du evet. Tamam. Yok Ayşe Nur, Ayşe Nur. Benim adım Ayşe Nur. Tamam Ayşe Nur. Kay. İsmimiz çok benziyor. Benimki Nuy, seninki Ayşe Nur. Evet, cu. Ben de kayayım cu. Ben de bari şöyle toprakları kazıyım. Çıt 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 böyle kazıyorum. Şu kaleyi bir bozmak istiyorum ben. Bozsam mı acaba? Kızmaz inşallah. Dur bir bozayım. <gasps> Bu da ne böyle? Bu ne böyle? Hemen bunu saklamalıyım. Şöyle arkama saklayayım. Öğretmenim. Efendim. Ben bir içeri bakıp geliyorum, şuşadım. Tamam gidebilirsin tabii ki, gitmeye yardımcı olayım mı? Yok öğretmenim, gerek yok. Oh geldim. De. Benim çantam yok. Babam ilk gün diye almamıştı bana. Bir şey olmaz orada veriyorlar kağıt falan demişti. Yarın alırız demişti. Yani bugün alacak babam ama şu an çantam yok. Nereye koyacağım? Derken öğretmen fark eder. Bunu hemen saklamalıyım. Şu arabanın arkasına koyayım da. Annem başına ya. Su içeyim de. Karnlarım falan şanmasınlar. Şu nerede? Şu.
Tamam. Geldim öğretmenim. Hoş geldin. Hadi oyna bakalım sen de arkadaşlarına. Ayşegül ben de oynayayım mı? No, pardon. Oyna Ayşegül. Tamam. Ay. Ayşenur. Efendim. Hadi bir şeyler oynayalım. Tamam. Bak kumdan kale oynayalım. Kumdan kale Ayşegül. Tamam. Nur gel. Ay. Bak böyle şeyler olsun. Ben de buraya koy. Bak. Kale yaptık. Çok güzel. Evet. <laughs> Bak bunu da böyle koyduk mu? Ay çok güzel bir kalemiz oldu. Evet. Çocuklar biz geldik. Hadi eve gidiyoruz artık. İnşallah ilk gününüz güzel geçmiştir. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin. Öğretmenim biz gidiyoruz. Tamam Ayşegül Nurcuğum. Ay ay ay. Baba duy duy acıyor. Ay. Neyse baba. Hadi görüşürüz Nur. Ayşegül. Görüşürüz Ayşe. Görüşürüz Ayşenur. Nur. Efendim. Yarın okula gelecek misin? Geleceğim geleceğim. Tamam. Baba. Bekle bakayım ben bir su içeceğim. Tekrar çok susadım. Tamam kızım bekliyoruz. Hadi çabuk ol. Şöyle alayım hemen. Şöyle saklayayım aklıma. Geldim babacığım, ablacığım. Hoş geldin. Hadi gidelim artık. Of ya, yarın okula gideceğim, çantamı yok ya. Of. Babacığım. Efendim baba. Kapat gözlerini. Kapatıyorum. Kapattım baba. Bak sana yeni çanta aldım. Yes, canım babam. Hadi eşyaları içine koyayım da yarın okula gideyim. Tamam kızım. <laughs> Hadi bay bay. Bay bay babacığım. Yerleştireyim bari. Ay, ay. Şöyle. Sen giy. Ya kitabım. Sen giy. Sen giy. Sen de giy. Param olmazsa olmaz. Paramı en arkaya koysaydım. Böyle.
Ay, bunu böyle. Önde dur kız. Ya hayır, önde dur. Kesin şeyin içine girin, evet. Tamam, suyum arkada dursun. Diğer kitabım nerede? İçinde mi? Bak nereye gitmiş. Ben de şöyle dur. Oraya kalemliğimi de koyayım vardı. Şu ne? Popit. Kardeşim görmesin bari, okulda kullanırım. Bakayım ama ne var içinde. Cetvel var. Şu kalem, cetvel tekrar. Yine boya kalemi. Stablo kalem. Boya kalemi. Çıktım yine boya kalemi. Yine bir boya kalemi. Stablo. Yine bir stablo. Tamam. Geri koyabiliriz. Şöyle. Koyalım bakalım. Niye hep aynı yerdesiniz? Şöyle biraz. Ayrılın şöyle. Çok görünün. Kapanmıyor. Tamam, kapanmasın. Koyalım içine. Tamam. Yarın okulum için hazırım. Kardeşim çok güzel. Nasıl vurdun bunu? Buldum valla kardeşim. Çok güzel. Vallahi zengin olduk kardeşim. Kardeşim ama bunları ne yapacağız ki biz? Kardeşim en iyi babama söylemek. Bence de çağıralım. Abla babamı çağırayım mısın buraya? Baba baba. Bir dakika gelebilir misin? Efendim babacığım. Baba ben bunu... O ne kızım? Babacığım ben bunu okulda oynarken buldum da. Ben de öğretmene söylemedim, sana söylemek istedim. Kızım. Efendim baba. Kızım zengin olduk. Kızım zengin olduk. Kızım. Ne? Kızım zengin olduk. Zengin olmuşuz. Yes.
Kardeşim nereden buldun bunu? Oynarken buldum abla. Abi efendim. Zengin olmuşuz abi. Evet. <laughs> Baba peki bu ne kadar değerli? Çok değerli bir taş onu kızım bana vermelisin. Sen kaybedebilirsin. Tamam babacığım. Yarın bunu hiçbir şey yapmıyoruz kızım. Tamam baba. Yarın Nur'la birlikte kimseye söylemeden tekrar bulduğunuz yeri iyice araştırıyorsunuz. Belki başka vardır. Tamam mı? Tamam baba. Ama Ayşegül'e nasıl diyeceğiz? Ayşegül kız, kim kızım? Okul arkadaşım en yakın var ya. He, ona bugün seninle oynayamayacağım. Önemli bir işim vardı. Tamam babacığım. Zaten hava kararmaya başladı. Evet baba, evet babacığım. Hadi siz yatın, uyuyun. Biz de uyuyacağız zaten. Bunu çok çabuk saklamamız lazım. Evet saklamamız lazım. Çok değerli bir taş. Ver bakayım. Çok değerli bu taş. Burada dursun. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Biz de yatalım hadi gelin. Kardeşim ay yanlış yaptım. Sabah olmuş abi kalk. Tamam kardeşim. Sen de kalk. Kalk. Tamam. Burada kardeşlerimin bezleri var. Parfümüm var. Bu da bir benim parfümüm. Benim o. Bu benim bak kadın şeysi. Tamam. Nerede? Bu diyecektim de. Annemin parfümü yok. Neyse. Yerlerdedir.
Ay, ay, günaydın ya, günaydın. Çok ses yaptık. Evet, biraz olabilir. <coughs> Günaydın. Günaydın. Hemen okula gitmemiz gerekiyor. Bir dakika, bir şeye bakmam lazım anne. Tamam, beklerim. Bakayım şuralarda bir. <gasps> Çocuklar, çocuklar. Efendim anne. Alın bu çantayı. Okula benim çantam içinde eşyalarım falan var. Özel eşyalarım var. Bana baktırmayın. Onun içine bulursanız eğer, bakın bekle. Bu elmaslardan bulursan eğer onun içine koy, tamam mı? Tamam anne. Tamam. Hadi okula götürsün baban sizi. Abi hadi görüşürüz. Görüşürüz kardeşim.